Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sevimli kurbağacıkları çalışacağız. Yapımı oldukça kolay. Ee, bunu herkes e, yapabilir arkadaşlar. Ee, şimdi e, göz yerlerini ben kendim yine belirledim. Hani gözü yaptıktan sonra yerlerini oturtacağız. Ee, sadece bu ayak kısımlarını, ayrıca bacak kısımlarını, yani ayağı da birleşik yapıyoruz. Önce bacak kısımlarını yapıyoruz, sonra ayağı ayrıca dikmiyoruz. Yine bacakla birlikte örüyoruz. Kafa yapısını araştırdım. Ee, bir kurbağanın kafası nasıl e, olmalı diye. Arkadaşlar kurbağanın kafası böyle yuvarlak değil. E, aşağıya doğru inen bir kafası var. Bu şekilde. Bunu da e, yaptım. Başarılı olduğumu sanıyorum. E, arkadaşlar bunu yarna ördüm. Kalın bir iple. Bunu da ince bir iple ördüm. İnce iple örünce, örünce biraz daha küçük oluyor. E, bakın e, yarn olarak bu yeşili kullandım. Ve renk kodu altmış dokuz. Tığ olarak da bir yetmiş beş, yine her zamanki gibi. Ee, arkadaşlar göz olarak altı, yedi ve sekize kadar olabilir. Yalnız bu kilit kısmı küçük olanları tercih edin arkadaşlar. Sihirli halkayla başlıyoruz. Sihirli halkanın içerisine altı sık iğne dolduruyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Karşılıklı uçları birleştiriyorum. Şimdi arkadaşlar her sırayı arttırıyorum çift batarak. Her deliğe çift batıyorum. Toplamda ikinci sırada on iki tane sık iğnem oluyor çift battığım için. Şimdi sihirli halkanın içerisine altı sık iğne, her deliğe çift battım. Üçüncü sıradan beşinci sıraya kadar arkadaşlar rutin arttırmalarımızı yapıyoruz. Yani şimdi bu sırada üçüncü sırada iki sık iğne bir arttırma, üç sık iğne bir arttırma, dört sık iğne bir arttırma, beş sık iğne bir arttırma da yapıyoruz. Sonra görüşüyoruz arkadaşlar. Ben videonun açıklama kısmında bu arttırmaları yazacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Arkadaşlar en son beş sık iğne bir artırma şeklinde yedinci sırayı bitirdim. Şimdi sekizinci sıradayım. Bakın buraya işaret koydum. Bittiği yer kırk iki tane sık iğnem oldu. Şimdi bir sıra kırk, kırk iki sık iğne örüyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar bir sıra kırk iki sık iğne ördüm. Bakın arkadaşlar, bu ipi yerine şu arkadaki aradan yürüttüğüm ipi de kullan-, kullanmak daha pratik oluyor. Bakın şimdi buraya batarken şu ipin üstüne atmak daha pratik. Hem arkada kalıyor bu. Nerede olduğunuzu da görebiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar buradan itibaren ben yine de anlaşılsın diye belki videoda tam net görünmeyebilir. Ben kendim buradan görüyorum ama videoda karışmasın. Şimdi buraya işaretimi koydum. Şu ipimi yine keseyim. Arkadaşlar şimdi üç tane sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç. üç tane sık iğne. Bir tane arttırıyorum. dört kez bir arttırma, bir sık iğne şeklinde öreceğiz. Bir arttırma, bir sık iğne, bir arttırma, bir sık iğne, bir arttırma, bir sık iğne. Toplamda dört tane olacak. En son üç, baştan başlayalım. üç tane, bir, iki, üç. üç tane sık iğne, bir arttırma, bir sık iğne, bir arttırma, bir sık iğne. Şimdi tekrar arttırıyorum arkadaşlar. Ve bir tane sık iğne yapıyorum. Yani toplamda dört tane artmış, arttırmış olacağım. bir, iki, üç, dört arttırdım. Bir tane sık iğne ile bakın bitirdim. Şimdi arkadaşlar dört tane zincir çekiyoruz. iki, üç, dört. Şimdi dokuz tane atlıyoruz sık iğne. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şimdi bu battığımı da sayıyorum. iki, üç tane sık iğne, tekrar dört tane zincir, üç, dört. Şimdi tekrar dokuz tane sık iğne atlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şimdi buradan bir tane arttırıyorum. Bir arttırma, bir sık iğne, bir arttırma, bir sık iğne, bir arttırma, bir sık iğne. Burada da dört kez olacak arkadaşlar. bir, iki, üç, bir tane de arttırıyorum. Şimdi buradan itibaren bir, en son arttırmayla bitirdim ve bir, iki, üç, dört tane sık iğne yaptım. Şimdi burada arkadaşlar toplamda kırk iki tane yine sık iğne elde etmiş olacağız. Şimdi burayı birlikte örelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş tane sık iğnelerden devam ettim. Şimdi zincirin üstüne dört tane sık iğne yapacağım. dört tane zincir çekmiştim. iki, üç, dört. Şimdi sık iğnenin üstüne üç tane, burada üç tane sık iğnem vardı. bir, iki, üç. Şimdi yine dört tane sık iğne yapıyorum zincirin üzerine. Sonra sık iğneye devam ediyorum. Buradaki sık iğneyi unutmayın. Zincirden hemen sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Şimdi arkadaşlar toplamda on altı ta, e, toplamda pardon kırk iki tane sık iğnem oldu. E, dört sıra kırk iki sık iğne örelim, sonra görüşelim arkadaşlar. dört sıra bir, iki, üç, dört. Arkadaşlar dört sıra kırk iki sık iğne ördüm. Ee, bakın şuradan en son bu zincirin üstünü örmüştük. Sonra arkadaşlar bir, iki, üç, dört. dört tane dört sırada kırk iki sık iğne ördük arkadaşlar. Şimdi on dördüncü sırayı tamamladım. Şimdi on beşinci sıradayız. Burada arkadaşlar şimdi beş sık iğne bir eksiltme şeklinde örüyoruz. Gittikçe eksilteceğiz. beş sık iğne bir eksiltme, dört sık iğne bir eksiltme, üç sık iğne geriye doğru artık iki sık iğne. Şimdi yapalım bu sırayı. iki, üç, dört, beş. beş sık iğne bir tane eksiltelim.
bir, iki, üç, dört, beş. Arkadaşlar bu sırada eksiltmemizi yaptıktan sonra gözümüzü takacağız şimdi. Gözümüzü yapacağız önce bir iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Bu sırayı eksilteyim. Birlikte eksiltelim. bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş. Bunu da ve eksiltmeyle bitirdim. Şimdi arkadaşlar gözünü oluşturacağız. Burası çok önemli. Buraya dikkatli bakalım arkadaşlar. Şimdi ipimizi, beyaz ipimize geldi sıra. Yine sihirli halka. Sihirli halkanın içerisine arkadaşlar altı tane iğne dolduruyoruz. iki, altı sık iğne ile dolduruyoruz. üç, dört, beş, altı. Arkadaşlar bunu çok kapatmıyoruz. Çünkü ortasına göz takacağız. Ondan sonra ip sıkılaştırırız, sıkılaştıracağız. Şimdi karşıyla birleştirelim. Şimdi arkadaşlar her deliğe çift batıyorum bu sırada. Arttırıyorum yani her deliğe çift batarak altı defa arttırıyorum. Toplamda on iki tane sık iğnem olacak. Çok pratik arkadaşlar. Şimdi altı tane arttırdım. Şimdi arkadaşlar on iki tane sık iğne yapalım. bir, gözü takmadan iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Şimdi arkadaşlar hemen burada gözümüzü takıyoruz.
Arkadaşlar şimdi içine elyaf koydum. Şimdi beş sıra ördüm. bir, iki, üç, dört, beş. beş sıra ördükten sonra şimdi kesiyorum. Birer delik atlayarak keseceğiz. Burası değil. Burası. altı defa birer delik atlayarak keselim. E, burası kapansın. İçeride kalacak zaten burası arkadaşlar. Sıkıca burayı kapatalım. Bir zincir. Şimdi artık burayı da koparalım. Şimdi arkadaşlar gözümüzü diğer gözü yerleştirmiştim. Şimdi bunu da birlikte yerleştirelim. Buradan gözümüzü çıkartıyoruz. Bakın zaten çok rahat bir şekilde çıkıyor. Kurbağanın pörtlek gözleri özelliği böyle pörtlek olması. Şimdi burada yeşil ipin üç katı yeterli oluyor. Dördüncü kat arkadaşlar kalın oluyor. Gözü böyle yerleştirdikten sonra arkadaşlar bu şekilde dikiyoruz. Önemli olan düzgün bir şekilde dikebilmek arkadaşlar. Nasıl kolayınıza geliyorsa o şekilde dikin. Bu da böyle dikmek daha kolay geldi. Sonra alttaki e, tek kat kalan ipleri var. Onun zincirin tek katları kalmış. Onlardan alıyorum. Bir tane buradan, bir tane o tek katlardan alarak devam ediyorum. Arkadaşlar şimdi eksiltmeyi yapmıştık. En son beş sık iğne bir eksiltmiştik. Şimdi dört sık iğne bir eksiltme. beş, dört, üç, iki, bir ve daha sonra hepsini altı tanesini birden kesiyoruz. Ben videonun yine açıklama kısmında altta videoyu açtığınızda görürsünüz. Eksiltmeyi de yazacağım. Siz bu şekilde eksiltin arkadaşlar. İçini de elyaf doldurun. Sonra görüşelim.
Kurbağacığın bacağını öreceğiz şimdi. Önce birazcık şöyle uzun bir ip bırakalım. Bu iple daha sonra çalışacağız. Sihirli halka yapıyoruz. altı tane sık iğne ile içini dolduruyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Karşılıklı uçları birleştirelim. Sonra altı tane örelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane sık iğne ördüm ikinci sırayı da. Arkadaşlar şimdi altı sıra pardon on dört sıra altı sık iğne örelim. Başlangıçtan itibaren on dört sıra olacak. Bir sıra daha altı sık iğne örüyorum. Bu şekilde on dört sıra, yani şu başlangıçtan itibaren olacak. bir, iki, üç, üç, üçüncü sıradayım. Toplamda on dört sıra altı sık iğne olacak. Arkadaşlar altı sık iğne on dört sıra ördüm. Şimdi karşılıklı uçları birleştiriyorum. Şimdi burada arkadaşlar bu bacağı ben yaptım, ilave ettim. İkisi de aynı şekilde örülüyor. Sadece çok ufak bir fark var. Onu da size göstereyim. Şimdi bu bacağı örerken ördük buraya kadar. Sonra onu şu şekilde birleştiriyoruz. Buradaki uçları buradan alarak, bakın şöyle buraya batarak birleştiriyoruz ve parmaklarını buradan yapıyoruz. Sadece birleştirmede farklılık var. Onu da hemen şimdi göstereyim size arkadaşlar. Şimdi bu alttaki ipimiz, bakın şimdi kullanıyoruz bu ipi. bir, iki, üç. Bir zincir.
Yine yaprak bebeğin parmaklarını nasıl oluşturuyorsak kurbağacığın da parmağını oluşturuyoruz. üç tane yapacağız. Bakın bir tanesi bitti. Yine aynı yere batıyorum. Şimdi diğer parmağı yapıyorum. bir, iki, üç. Yine aynı yere ikinci parmağımızı yaptık. Şimdi üçüncüsü son parmağımızı yapıyoruz. iki, üç. Bir zincir. Buradan ilmek kaydırıyoruz. Bu parmağımız da bitti. Bir zincir. Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar bu ayak e, bitti. Bunu dikerken arkadaşlar bu kısım, bakın bu altta kalan kısmı dikerken şöyle orayı birleştiriyoruz. Yani e, kopardığımız iple burayı birleştiriyoruz şu şekilde, yani iğneyle birleştirdikten sonra buraya şu şekilde dikiyoruz. Ayaklarımızı şöyle şekil alıyor. Şimdi diğer ayağı göstereyim arkadaşlar. Bu ayağı göstereyim. Arkadaşlar bu ayağı yaptık birlikte. Şimdi bunu yapacağız. Bunu da arkadaşlar bu şekilde. Bakın böyle yine kendimize böyle çeviriyoruz. Öbürünü bu şekilde almıştık. Şimdi bunu bu taraftan alacağız. Aradaki fark bu. Buradan aldık. Şimdi yapıyoruz. bir, iki, üç. Yine aynı şekilde parmakları örüyoruz. Yine dibine batıyorum. Tekrar diğer parmağı yapıyoruz. bir, iki, iki, üç. Yine aynı şekilde bir, iki, iki, üç. İkinci parmağı yaptık. Dibe batıyoruz. Şimdi üçüncü parmağı bir, iki, üç, bir, iki, üç. Yine dibe batıyoruz. İlmek kaydırıyoruz. Bir zincir dikeceğimiz yeri ayarlayalım. Gözün altından şuradaki sık iğneden sayıyorum. bir, iki, üç. Ama şu hizadan bakın, tam şurası. Oraya işaretimi koydum. Alttan buradan çıktıktan sonra ipimizin arkadaşlar iki katı yeterli oluyor. İki kat yeterli. Çok kalın yapmayın. Hoş olmuyor. Ee, şimdi buradan da bakın şöyle alıyorum. Yine aynı şekilde gözün hizasından bakın şu hizadan yine yine gözümüzün aynı yerden göz hizasından çıkıyoruz. Buradan birkaç yerden sabitledikten sonra burnu yapacağız. Burun da tam burası arkadaşlar, görüldüğü gibi. Şimdi ağız kısmını oluşturduk. Burun da burası. Buradan aynı yerden çıkıp birbirine bağlıyoruz. Arkadaşlar ağız kenarına başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, beş, altı, yedi tam şurası arkadaşlar. Bu noktada birleştiriyoruz.
Ayak kısmı şu şekilde olacak şekilde. Bakın şöyle. Şimdi nasıl birleştireceğimizi göstereyim. Buradan tekrar bir sabitleştirelim önce. Sonra düzgün bir şekilde dikelim arkadaşlar. Buradan alıyoruz. Kenardan şu hizadan önce birleştirelim. Parmak hizasından yukarıdan çıkıyoruz. Şöyle arkadaşlar. Bunu buradan dikeceğiz şimdi. Buradan ayarladıktan sonra tekrar bakın yine aynı yere geliyorum. Buradan sabitleştiriyorum. Düzgün bir şekilde dikmek ama ayaklarımız şu şekilde olacak. Şöyle. Bunu bu kadar sabitleştirmek yeterli arkadaşlar. Bakın ayak kısmı bu şekilde bakacak. Şöyle. Sonra arkadaşlar sabitleştirdikten sonra buradan çıkıyoruz. Buradan bunları yapacağız şimdi. Bu da yine alttan yine yürüterek sağlam bir şekilde kopmasın diye zinciri sağlam yapmamız gerekiyor. Bir tane böyle aldıktan sonra şimdi alttakini yine yürütüyoruz. iki, üç, dört, beş, altı uzunluğunu kendiniz ayarlayabilirsiniz. yedi, sekiz diyelim. Buradan sabitleyeceğiz arkadaşlar. Bunu da aynı şekilde sabitleyelim.
Sabitleyip yine aynı noktadan buradan çıkıp birbiriyle bağlayıp içine yerleştiriyoruz. Bağlayıp böyle içine yerleştirelim. Sağlam. Arkadaşlar kurbağacığın yapımı bu kadar. Videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.